Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarını dağıtacağım. Hemen başlayalım.
Benden de merhaba arkadaşlar. Nisa bugün sizlere yeni oyuncaklarını gösterecek. Şimdiden ona Nisa'ya tek tek vereceğim. O da sizlere tanıtacak. Ben veriyorum. İlk olarak bebeğini gösterebilirsin. Evet.
Arkadaşlar böyle bir bebek su içince altına yapıyor.
Evet.
Suyu altına yapıyor. Suyunu açmak için, kapatmak için.
Yakından göster.
Şöyle pembe bir tişört var. Buraya.
Evet. Özelliklerinden bir tanesi de böyle yaptığınızda gözünüzü kapatıyor. Bu şekilde bir bebek. Ve bir de altını yapıyor özelliklerinden bir tanesi. Bu ilk olarak böyle bir bebek. Bunu kenara koy. Sonra bundan devam edelim. Bu şekilde bir el oyuncağı. Nisa ile ikimiz bunu oynuyoruz.
Arkadaşlar
Evet. Bir örnek gösterelim şöyle. Ben burada.
şöyle yapışıyor.
Ben burada durayım. Bana ver Nisa.
Abla ay.
Böyle arkadaşlar elimize takıyoruz şuradan. Böyle. İstediğimiz gibi bunu ayar edebiliyorum böyle. Ayar edebiliyorum elime göre. Sonra bunu sıkıyorum ve şöyle tutuyorum. Ve böyle bekliyorum. Bir dakika, nasıl görünüyor? Ha, şu şekilde tutayım. At bakalım. Atıyor, böyle tutuyorum. Bir dakika ama biraz yukarıda mı? Mesela ben onu atıyorum. O böyle tutuyor. Sonra o bana atıyor. Ben tutuyorum. Böyle bir oyuncak. Tamam, bunu koyalım. Arkadaşlar gördü. Bu şekilde bir oyuncak. Onu koy oraya. Sonra bir tane böyle bir Barbie var. Bunu tanıt bakalım. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar böyle bir Barbie. Saçları dağınık çünkü biz yeni aldık bunu.
Abla ver ve elbiseni.
Onu bir göster önce.
Arkadaşlar böyle şuradan,
Evet. Ama bana ver, ben yakından göstereyim. Tamam, sen göster.
arkadaşlar böyle şurasını çıkardıktan sonra
Ama görünmedi. Ben göstereyim, görünmedi. Şöyle üstünü düzeltelim. Arkadaşlar bana ver onu. Arkası şu maviden böyle koyuluyor. Bu maviyi buradan çıkardığınızda şuradaki kalbine tıklıyorsunuz. Tıkla.
şarkı söyleyip de şöyle kapıyı böyle
Şu kalp tarafı kırmızı yanıyor.
bakayım. Daha yeni gördüm. Evet arkadaşlar.
<laughs> Dans et. Bunu takınca da bitiyor. Evet, bitti zaten. Böyle bir elbisesi var.
Hadi
Çok güzel elbisesi bence. Saçları dağınık çünkü yeni aldığımız için böyle hani aldım. Yani aldığımızda böyle değildi, biz topladık.
kıvırcık kıvırcık.
Al bunu.
Kıvırcık kıvırcık.
Arkadaşlar bir de elbisesi var. Bu elbisesine ben bayıldım. Çok güzel bir elbisesi var. Böyle eğer netleşirse göstereceğim ama netleşmiyor.
Böyle çok güzel bir elbisesi var. Şuradan gösterelim. Bu şekilde, bu askısı bu arada. Böyle güzel bir elbisesi daha var. Bunu kenara koyalım. Devam ediyoruz. Bir tane de yatak var arkadaşlar. Ben bu yatağı size göstereyim. Şöyle çok güzel bir yatak. Bir saniye ablacığım. Böyle bir bebek var. Bebeği üstüne koyuyorum. Yatıyor böyle. Yatağı gösterebilirsin. Al bakalım.
Böyle arkadaşlar.
Evet, uyumaları için.
Bir daha var böyle biz yapıştırdık.
Evet. Çok güzel bir oyuncak. Onun yanında bebek de kendisi geldi.
Ve
Göstereyim istersen. Evet. Evet, o şekilde. Evet, devam edelim. Bir dakika, onu bana verir misin? Arkadaşlar daha yakından gösterelim şöyle. Böyle bu şekilde bir yatak. Şöyle. Ve bir de böyle bir bebişi var. Çok tatlı.
arkadaşlar bunun içinde ne var derseniz
Süt kutusundan yapılmış. Böyle al bakalım. Bunu kenara koy.
bakın. Şimdi
Koltuk da vardı. Biz yatak aldık.
aşağı bakın.
Sonra son olarak tabii ki de Nisa'nın da çok sevdiği kinetik kum var. Şimdi ben öncelikle bir dakika bunu göstereyim. Bu arada içinde köfte dilimleri var. Nisa arkadaşı oynuyordu en son. Bunun biz videosunu çektik oynarken ama Nisa sizin için bir kere daha oynasın. Onu da bir yere yüklerim yani. Şimdi yerde oynuyor. Ablacığım onu biraz şu tarafa al. Oradan çık. Biraz daha geri geri geri. Geri geri geri. Şu tarafa gelsen. Bu tarafa gel. Evet, şu tarafa. Çık oradan. Çık oradan. Çık, çık, çık. Orada, orada. Heh, orada oyna hadi bakalım. Biraz o tarafa, duvara doğru götür. Götür duvara doğru. Evet, öyle oyna bakalım. Nisa sizin için bir kere de oynasın. Ama biz bunu çekmiştik oynarken.
Moy.
Bu Nisa'nın kanalı. Biz Buse ile Nisa kanalına atmıştık. Atacağız yani, onu atmadık daha. Hani
Arkadaşlar ben bunu böyle yapıyorum.
evet. Nisa oynasın bakalım bizle. Soframızı yakınlaştır. Hadi oyna bakalım. Bu arada arkadaşlar tripodumuz kırıldı. Her an düşebiliyor. Yeni bir tane alacağız. Yani o yüzden hani oynatmalarım kötü olabilir.
Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle.
Güzel.
Evet.
Limonlu.
Oyna bakalım bir arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar size bir köfte yapacağım.
Bize köfte yap hadi bakalım.
Küçük köfte var şunu.
Kinetik kum, yani dinamik kum aslında ama kinetik kum da. Hadi yoğur Nisa. Hadi bakalım yoğur bize. Nisa köfte yoğuruyor.
Bakın şöyle yuvarlak yaptığımızda çok sertleşiyor. Sonra açtığımızda böyle bir yumuşuyor. Acayip. Böyle.
Çok güzel.
Ama evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.